Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Arap şeyhleri denince aklınıza ne geliyor? Elbette inanılmaz servetlerini, lüks saraylarını, arabalarını, para ve altın yığınlarını, en moda aletlerini, kıyafetlerini ve satın aldıkları şeyleri düşünüyorsunuz. Bu insanlar canları ne isterse satın almaktan çekinmezler ve her anlamda lüks bir hayat yaşarlar. Bazen paralarını nasıl harcadıklarına inanmak bile zordur. Sıradan bir insan için çok tuhaf şeyler alırlar. Peki şeyhler milyonlarını neye harcıyor? Haydi öğrenelim. Şahin biletleri. Kuşkusuz şahinler birçok şeyhin en sevdiği kuştur. Peki en sevdiğiniz evcil hayvanınızı başka bir ülkeye nasıl götürebilirsiniz? Bu amaçla küçük bir kafes kullanmazsınız. Çünkü kuşlar rahatsız olur. Ama tüm uçağa paranız yetiyorsa veya en azından yüz koltuk satın alabilecekken neden kafes kullanasınız? Örneğin prestijli Katar Hava Yolları şirketi ekonomi sınıfında altı şahin taşımaya izin veriyor. Ancak Etihad Hava Yolları yalnızca bir kuşun ücretsiz taşınmasına izin veriyor. Geri kalanlar için bilet alınmak zorunda. Tabi bu para içinde yüzen şeyler için hiç problem değil. Ayrıca havayolu güvenliklerini sağlamak için her şahine özel bir yeşil pasaport verir. Sadece şahinlerle dolu bir uçak hayal edin. iki bin on yedide Reddit'te normal bir yolcu uçağında seyahat eden düzinelerce şahin fotoğrafı yayınlandı. Bir Suudi prensinin seksen kuş için bilet aldığı ortaya çıktı. Araç plakası. Sıradan insanların karşılayamayacağı çok sayıda havalı arabanız varsa başka neye ihtiyacınız olabilir? Tabii ki özel bir plaka. Plakalara milyonlar harcamak Arap milyarderlerinin en çılgın alışkanlıklarından biridir ve gerçekten hoşlarına giderler. Birleşik Arap Emirlikleri milyarderleri arabaları için şık bir plaka almak için büyük meblağlar ödemeye razılar. Bu şeylerin bir plaka için harcadıkları parayla kendinize pahalı bir araba satın alabilirsiniz. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri'nden iş adamı Arif Ahmet Al-Zaruni, Şarika'daki bir müzayede on sekiz milyon dirheme, on sekiz milyon dirheme yani yaklaşık beş milyon dolara bir plaka satın aldı. Üzerinde bir rakım yazan plakanın fiyatı müzayede boyunca başlangıç fiyatından on sekiz kat daha yükseldi. Al-Zaruni bu plakayı kişisel kullanım için satın aldığını ve satmayı düşünmediğini söyledi. İş adamı özellikle bu numara için müzayedeye gelmiş çünkü her daim bir numara olmak istiyormuş. Lüks düğünler. Düğünler her zaman ciddi, heyecanlı ve pahalı etkinliklerdir. Çoğu ülkede düğünler kutlanır ancak misafir sayısı nadiren yüz veya yüz elliyi geçer. Daha fazla insan bulmak oldukça zor değil mi? Tüm akrabalarınızı, arkadaşlarınızı ve meslektaşlarınızı toplasanız bile daha büyük bir şey organize edemezsiniz.
B A E'de öyle değil. Yerel zenginler en hafif ifadeyle görkemli olarak nitelendirilebilecek düğünler düzenliyor ve misafir sayısı inanılmaz. Düğün bir hafta sürer ve bu bir gurur meselesidir. Şeyhler dekorasyona, misafir eğlencesine ve yemeğe milyonlarca dolar harcıyor. Aslında ortalama bir Arap milyarderin kızının evliliğine harcadığı parayla on normal düğün düzenleyebilirsiniz. Kızları için en iyisini istiyorlar. Bunu anlayabiliyoruz. Ama bu parayla yapılabilecek şeyleri düşünsenize. Bu arada batıdaki zengin Araplar da düğünlere para harcama konusunda çok cömert davranıyorlar. Gelenekler çok fazla önemseniyor. En büyük binalar. Bir plakaya milyonlar harcayan adam örneğinden de anladığınız gibi şeyler için her şeyde ilk olmak çok önemlidir. Bu durum sürekli yeni mimari şaheserlerin dikildiği şehirler için de geçerli. Elbette inanılmaz derecede pahalı şaheserler bunlar. Şeyhler gökyüzüne ulaşan oteller inşa etmeleriyle ünlüdür ve sürekli kendi rekorlarını kırarlar. Çünkü mimarlık şeyhler için bir şeref meselesidir. Bu sayede dünyayı ne kadar zengin ve teknolojik olarak ne kadar gelişmiş olduklarını kanıtlıyorlar. Dubai'deki Burj Al Arab Oteli dünyadaki tek yedi yıldızlı oteldir ve bir zamanlar dünyanın en yüksek oteliydi. Daha sonra bu unvanı Dubai'de bulunan Lotus Tower kazandı. Atlar. Şeyhlerin atları sevdiği ve onlar hakkında çok şey bildiğini hepimiz biliriz. Arap atları yüzyıllar öncesinden beri Arap Yarımadası'nın ötesinde de ünlüdür. Bu devasa ve olağanüstü sert atlar marka kelimesi daha kullanılmadan çok önce ülkenin markası haline geldi. Buradaki atlara son derece saygılı davranılması ve onlara kesinlikle mantık dışı miktarlarda para harcanması şaşırtıcı değil. Örneğin El Kazır Oteli'nin yakındaki parkta yaldızlı at heykellerinden oluşan bir alan bulabilirsiniz. Her heykel gerçek şey atları baz alınarak yapılmıştır. Bunun ne kadar mal olduğunu bir düşünün. Şeylerin ahırlarındaki atların koşulları çoğu insan tarafından kıskanılabilir. Pis ve kokulu bir yer değil. Her zaman mükemmel temiz, parlak ve beş yıldızlı bir otelin koridorunda yürüyormuşsunuz veya bir milyoneri ziyaret ediyormuşsunuz gibi kokuyor. Üstelik şey atları da milyoner sayılabilir. Çünkü bakımlarına milyonlarca dolar harcanmaktadır. Manchester'da alışveriş. İngiliz şehri Manchester, zengin Araplar için gözde bir yerdir. Bu kulağa biraz tuhaf gelebilir. Ancak bazı haberlere göre Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar ve Irak'tan yaklaşık altmış bin kişi her yıl Manchester'ı ziyaret ediyor ve her biri İngiltere'de kaldıkları süre boyunca çok para harcıyor. Peki neden bütün bu zengin insanlar Manchester'a deli oluyor? Pek çok sebebi var. Bunlardan biri şehirde çok sayıda egzotik dükkanın olması. Ancak en önemli şey lüks mağazaların otellere yürüme mesafesinde olması. Zenginler bu yüzden Manchester'ı yolda çok fazla zaman geçirmek zorunda kaldıkları Londra'ya tercih ediyor. Ancak tek tuhaflık bu da değil. Şehirdeyken satın aldıkları şeyleri saklamak için fazladan bir oda tutup yüzlerce sterlin ödüyorlar. Evet, doğru duydunuz. Sırf aldıkları şeyleri korumak için bir oda. Manchester'da bir otel yöneticisi Arap bir ailenin yeni satın aldıkları ürünler için tüm otel depolama alanını kullandığını bildirdi. Elbette her şey Louis Vuitton ve Alexander McQueen gibi lüks mağazalardan geliyordu. Ayrıca bu alışveriş bağımlısı insanlar tasarımcı ayakkabılarını, kıyafetlerini ve mücevherlerini saklamak için gecesi yüz seksen pound'a başka bir oda kiraladılar. Alışveriş sevdalısı diye buna derim. Şeyler acaba aldıklarını koymak için lüks suitler mi seçiyor yoksa normal bir oda mı? Şımarık çocuklar. Lüks ve zenginlik içinde doğan Arap şeyhlerinin çocukları, yaşıtlarının uymak zorunda olduğu kurallara uymama lüksleri vardır. Her ne kadar ülkenin belli gelenekleri olsa da çoğu zaman gençler ebeveynlerinin parasını dipsiz bir çukur olarak görürler. Para kazanmak için çaba göstermelerine gerek yoktur. Çünkü doğduklarından beri paranın içinde olmaya alışkındırlar. Çocukluktan beri şey çocukları nesnelere, nadir hayvan türlerine ve en havalı yüksek teknoloji yeniliklerine sahip olmaya alışırlar. Arap gençler konu ebeveynlerinden cep harçlığı almaya gelince şanslılar. Yeni bir oyun konsolu satın almak için babalarına aylarca yalvarmak zorunda değiller. Çünkü zaten çoktan alınmıştır. Hayata karşı bu tavırlarını Instagram hesaplarında görebilirsiniz. Ama dikkatli olun, bu resimler ve videolar sizi gerçekten kıskandırabilir. Şey çocukları, altın iPhone'lar, Ferrari'ler, altın Rolex saatler gibi pahalı şeylerle birlikte normal bir gencin elde edemeyeceği pek çok şeyle övünür. Hatta bazılarının özel uçakları var ve egzotik yerlere tatile gidiyor. Bu da herkesi kıskandırıyor. Evcil leoparlarından ve sıra dışı hobilerinden bahsetmiyorum bile. Yıldızları getirtmek. Herkesin sevdiği bir ünlü vardır. Aşk gibi değil de belki bir imza veya fotoğraf çektirmek isteyeceğiniz ya da karşılıklı oturup konuşmak isteyeceğiniz insanlar. Çoğumuz o kadar şanslı değiliz. Bu isteklerimiz nadiren gerçekleşir. Ancak şeylerin bir konserden sonra yıldızları beklemesine veya onları sokaklarda takip etmesine gerek yok. Çünkü zengin insanlar ünlüleri özel partilerine davet edebilirler. Elbette ücretini vererek. Ama bu kadar para olunca verilen paranın miktarı kimin umrunda ki? Her şeyi yapabilirsiniz. Hatta Disneyland'da bir balo bile düzenleyebilirsiniz. Suudi Prens Fahd Al Saud mezuniyetini Paris'teki Disneyland Parkı'nda kutlamak için yaklaşık on yedi milyon dolar harcadı. yirmi iki yirmi dört Mayıs iki bin on üç tarihleri arasında parkın tüm alanlarını kendisi ve altmış misafiri için rezerve etti. Medyaya göre V I P misafirler için kostüm gösterileri ve fotoğraf çekimleri düzenlendi. Partiye bazı Disney karakterleri de katıldı. Raşid Saif Belhasa adında bir genç de ünlüleri evine davet etmesiyle tanınır. Şimdiden Jackie Chan, Mariah Carey, Paul Pogba, Paris Hilton gibi çok sayıda ünlü misafiri konuk eden gencin evinde bulunan özel hayvanat bahçesinde Floyd Mayweather ve Anthony Joshua ayılarla fotoğraf çektirdi. Bu kadar çok ünlüyle tanışma şansını nasıl elde ettiğini merak ediyor olabilirsiniz. Neden hepsi onu ziyaret etmeyi kabul ediyor? Çünkü babası Dubai'deki inşaat patronlarından biri olan Saif Ahmet Belhasa. Babanız böyle bir isim olunca istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.